MHP Kaş İlçe Başkanı arkadaşlarıyla kendi mekanının önünde alem yaparken vatandaşın şikayeti üzerine gelen polis ekibine mukavemet ediyor. Mukavemet etmekte kalmıyor. Polise yumruk atıyor. Polisin çenesini kırıyor. Polise dikiş atılıyor o çene kırığından ve yarıktan dolayı. Ve bununla ilgili olarak herkes konuşuyor. İşte polis hesapları paylaşım yapıyor, insanlar paylaşım yapıyor, televizyonlara, gazetelere yansıyor, bir kişi konuşmuyor. Kim? Bilin. Ali Yerlikaya. Herkeste ses var, Ali Yerlikaya'da ses yok. İlginç bir şekilde MHP'li emniyet müdürlerini ya da milliyetçi seküler emniyet müdürlerini görevden aldığı için eleştirilen, valilik kararnameleri erteleniyor, Ali Yerlikaya gidecek mi, kalacak mı? Valilik kararnamelerinde nasıl hareket edecek? Tarikatçıları, cemaatçileri korurken milliyetçi müdürler ne olacak? Valiler ne olacak diye düşünürken asıl sesinin çıkması gereken yerde, yani polise saldıran, kendi memuruna saldıran bir kişiyle ilgili, şahısla ilgili, bir siyasiyle ilgili ne Emniyet Genel Müdürlüğü'nden, ne Antalya İl Emniyet Müdürlüğü'nden, ne de İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama yok. Soru önergesi verdik Ali Yerlikaya. Hep söylüyoruz, polis sahipsiz değil. Karıncanın kardeşi var, polisin kardeşi var. O da biziz. Soru önergesine yanıt bekliyoruz.